Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şöyle bir yaratıcılık yapacağız. Böyle yaratıcılık falan yapacağız arkadaşlar. Çok sıkışı. Açtım biz. Siz görmeden ben şöyle açtım az önce. Arkadaşlar şimdi hadi oyunumuza geçelim. Harika pozisyonda olsun tekrar. Şöyle harika pozisyonu yapayım sabahki gibi. Videoyu kapattığımda arkadaşlar çok güzel bir şey olmuştu dün. Yani yarın. Size gösterememiştim. Birisinin doğum gününde ama oyuncak oyun hamurundan gene doğum gününde çok kalpte dönüştü. Baba bunu sana gönderiyorum. Çok tatlı. Kalp oldu. Çok güzel gözüküyor ortası da. Bayağı tatlış. <laughs> Bunu oyun hamurunu olarak böyle bir şeyle düzleştireceğim. Oyuncak şeyime bakıp geliyorum arkadaşlar. Zaten yanımda ama bakacağım. Bekleyin arkadaşlar. Oyuncak evimi çıkartacağım. Arkadaşlar bekleyin.